Enver Yılmaz bu derenin üzerini kapatmıştı. Bakın burası Boklu Dere. Kazım Türkmen'den beri bu derenin üzerini kapatmak için uğraşıyorlar. Niye? Kazım Türkmen zamanında o da bu derenin üstünü kapatıp bilmem ne filan projeleriyle haşır neşir olmuştu ama sonra sonra olmadı. Niye? Çünkü kamuoyunun yükselen baskısı ve tepkisi sonucu bu derenin üstü dükkanlar olmaz, kentin hava alma alanlarının anası ağlar diyerek yaptırılmadı. Çünkü rüzgarı kesiyor. Kesiyor yani. Çünkü bu dere denizden doğru gelip Gümüşhane Mahallesi'ne kadar rüzgar veriyor yazın. Özellikle lazım. Ya Hilmi Baba, sen burada oturmuyorsun. Seni anladık ama ya ben oturuyorum ya. Ben burada çoluğumla, çocuğumla, torunumla, torbamla İstanbul'un betonlaşmasından kaçtım geldim. Ve Kenan Evren'den bir de kaçmadım da onun yüzünden geldim. Lanet olsun diye. Az şimdi size bir şey söyleyeyim. Ya Kızılay kan alacak ise şuradan bir dükkan kirala, bak ne kadar kiralık dükkan var. Ver yılda beş on milyar. Eğer Kızılay'a hayır işleri yapacaksan Kızılay'a böylece bir yardım et. Ya Allah'ınızı severseniz nerede görülmüş ya bir, bir meydanın üstüne binalar yapmak ya. Ya ne kadar ayıp ya. Ya Hilmi Güler olmanız mümkün vatandaş olarak ama bu kente belediye başkanı olmanız olmuyor, olamıyor yani. Şuraya bak ya. Ya Allah'ınızı severseniz arkadaş ya. Bu, bu şehir nereden hava alacak? Bu şehrin, bak şimdi şuraya taksi durağı koydurdunuz. Görüyor musunuz? Adamlara bin türlü çileyle koydurdunuz. Halbuki ben taksi duraklarına da itiraz ediyorum. Ee, mesela e, daha e, değişik bir şey yapılabilir taksi durakları. Ama yapmıyorlar. Niye? Bedava, beleşçilik hazır. Ya Allah aşkına Hilmi Baba ya, şuraya ya hangi vicdanla şuraya şu binayı kondurabiliyorsunuz ya? Ya hiç mi şehir görmediniz? Hiç mi böyle bir mutlu bir ailede büyümediniz diye sorarlar ya insanlara. Çünkü genellikle e, bu tür problemleri yaratanlar mutsuz insan gruplarından çıkıyor. Çünkü mutsuz olduğu için hiçbir şeyi umursamıyorlar.
Şuraya bak. Ya bu meydan mıydı burası? He. E şimdi Kızılay kan alacakmış. E alsın, bana ne? Bana ne yani? Kızılay kan alıyorsa bana ne? Kızılay'ın kan alması için kenti işgal etmesi gerekmiyor. Yani bak ne diyorsunuz, bana ne dedirtiyorsunuz, bana ne dedirtiyorsunuz? Çünkü siz bu kadar kent ahlakına ve adabına itiraz ediyorsunuz. Dolayısıyla yapılan bu çalışmalarınız yanlış. Şimdi şuraya bak. Ya kentin içinde şey olur mu ya, böyle meydanda böyle acayip bir şey yapıyorsunuz. Abi polis çekmeye de tırsıyor adam. Neyse Hilmi Baba, Allah'ını seversen ya. Ya buna nasıl izin verebiliyorsun ya? Ya yarın diyecekler ki buradaki Kızılay Başkanı, Kızılay Başkanı diyecek ki e, efendim işte burası küçük geldi, şu yan tarafına sandalye koyalım, masa koyalım, şunu koyalım, bunu koyalım diyecekler ve ne olacak sonra biliyor musunuz? Burası artık meydan değil, <laughs> büfelerle dolu. Mesela Yeşilay geldi Hilmi Baba. Yeşilay geldi. Dedi ki Yeşilaycı, ya Hilmi Baba Kızılay var, e bize de ver. Biz bu Allah'ın kulu değil miyiz? Mesela şu Ekrem Coşkun'u, burası ne güzel. Bak adam para veriyor, işini görüyor. E sen de yap bu caminin yanına bir tane şey. Kızılay ofisi yap. Niye? Bu çoluğun çocuğun büfesine niye el koyuyorsunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz? Bir de benim paramı harcıyorlar. Fakirin fukaranın vereceği, fakirin fukaranın verdiği paraları getiriyorlar, buralara yığıyorlar. Diyeceksin ki alternatifin yok mu? Var tabii. Söyleyeceğim onu da. Onu da söyleyeceğim. Şuraya bak. Bir büfe verdiniz, büfenin arkası da kapandı. Yanı da kapalı, önü de kapalı. Hilmi Güler. Hakikaten kişisel olarak severim. Yani halen onu muhafaza ediyorum. Yani Hilmi abi, yapma ya. Allah aşkına yapma. Yani bu millete kötü örnek olma ya. Bak şimdi. Bir şuraya bakın arkadaşlar ya. Allah'ınızı severseniz. Bir şuraya bakın. Bir de şuraya bakın ya. Bu yarısı gitmiş. Yarısı gitmiş. Kaldı öbür yarısı. Ona da yarın buradan bir tanesi der ki biz hayır hasenat yapıyoruz. Ee, işte vakfımıza şu taraftan küçücük bir yer istiyoruz. Köprünün bu tarafı gitti.
E bu bak ne güzel ya. Sayın Hilmi Güler. Ya lütfen ya, Allah aşkına ya. Yapmayın ya. Çoluk çocuk buralarda geliyorlar, oynuyorlar, oturuyorlar, yaşıyorlar. Ya burada koşuyorlar ya. Çocuklar koşuyorlar. Buraya bu büfeyi koydun. Kim dedi sana? Ortar dedi. Ortar kim? Kafası bir şeye çalışan, sadece kafası bir şey, yani kentten rant elde etmek isteyen insanlara yakışan şeyler. Gazeteci diyorlar ama göster.
Siz neden dışarıdasınız?
He?
Siz neden dışarıdasınız?
Ben gazeteciyim.
Evet. Gazetecisiniz.
Hı hı.
Bakabilir miyim şeyinize?
Tabii tabii.
Nevzat Bey. Ha.
Evet. Bak soruyor neden dışarıdasınız diyor. Onun için kimliğimizi gösteriyoruz. Bir gerekçemiz var yani. Şimdi ya Allah'ınızı severseniz arkadaş ya. Bu büfenin bakın bir müddet sonra bu tarafları, şu böldüğünüz bölge Kızılay'ın kan alma yerine dönüşecek ve oturanlara oturma kardeşim az kan verecek millet diyecekler. Aynen burada yaptığınız gibi. Şimdi oraya o büfeyi koydunuz. Öbür tarafta bir başka büfe var. Yani sonuçta ya yakışıyor mu böyle bir şehre Hilmi Baba? Yani böyle bir şehir. Tamam, ben Enver'e kızıyorum artık, Enver Yılmaz'a. Niye? Yanlış seçim yaptı. Doğru yere yanlış seçimler yaptı. Hem maliyet anlamında hem de mermer anlamında. Ama e, kapalı cadde yapması Ordu tarihine onu gömmüştür. Kimse onu e, engelleyemez. Şuraya bak. Meydan dediğin şey derinlik, yükseklik, genişlik konusunda bir bir şey verir size. Bir, bir şey anlatır. Hilmi Baba, şimdi sana önerimi söylüyorum. Allah rızası için o büfeyi söktür. Yani şu şu kent katliamı yapan, şu Kızılay'a e, verdiğiniz yeri onu söktürün. Allah'ınızı severseniz. Bakın şurada aynı metrekarede alçak bir yer var. Bakın burası. Buraya böyle köşeli möşeli değil. Bakın şurası. Buraya, buraya şey yapın. Bakın onu alın buraya getirin ya. Çok bir şey değil ki. Çok bir şey değil ya.
Hilmi Güler, Hilmi abi, Sayın Güler, ne kabul ediyorsanız edin. Bakın oradaki yirmi beş metrekarelik, bakayım kaç pencere, bir, dört, beş pencere, beş kere yirmi beş metrekarelik yer şu kan alma zımbırtısındaki burada var. Buraya koydur. Eğer bu kenti seviyorsan buraya koydur. Eğer o yani illaki şart diyorsanız ve öyle yüksek olmaz. Öyle olmaz. Geçici bir şey yaptırın buraya. Yarın öbür gün minibüsünü oraya çekecek, bilmem neyini oraya çekecek filan falan. Onun için yer yok değil. Yer burası. Görüyor musunuz? Madem illaki geçici olarak koyacaklarsa buraya koyun. O büfeyi de alın buraya koyun. Böylece Enver yaptı, Hilmi e, ne derlerdi ona? Hilmi battı olmasın. Durum bu. Arz ettik, iyi mi ettik bilmiyoruz. Elektrikli mi o?
Hayır. Değil.
Ha.
Elektriklisi var ama.
Var var, onun için sordum, iyi mi diyecektim. Durum böyle. Yani artık bundan sonra slogan galiba şey olacak. Hilmi Güler, millet ağlar olacak. La bisiklet nerede? Hı. Yapma Hilmi Baba ya, yapma ya. Ya kıyma bu şehre ya. Belde Oteli yıktın diye ağzımızı açmadık ve çok övdük sizi ama mahvettiniz ya, mah mah. Şuraya bak ya. Hoşça kalın. Kolay gelsin usta. Ne yapayım ha böyle? Merhaba.